Ha, bizim için.
Evet Mahsun abi merhabalar.
Sen doldursun bunu.
Çok güzel bir manzara var. Memlekettesiniz herhalde.
Evet. Sivas.
Memleketinizi öğrenebilir miyiz acaba?
Sivas.
Sivas'tasınız.
Sivas'tayız. Bir hafta 10 gündür.
Şimdi Mahsun abi, bu bıldırcın işinde para var mı? Para yoksa biz başka bir hayvan besleyelim mi? Ek olarak kazanç mı? Nasıl yapalım biz bu işi? Yumurtasından para var, canlı satıştan para var.
Hepsinden de faydalanmak gerekiyor.
Biraz olayı bize açıklar mısınız? Ne yaparsak daha güzel olur, bizim için daha verimli olur.
Ya kurumsal yapılması gerekir. Ciddiyet verilmesi gereken bir iş. Bilinçli insanlarla yola çıkmak gerekiyor. İşi bilen.
Şimdi kurumsal yapmam için devletle biraz
İrtibatlı olmalı.
nasıl derler, incik boncuk işleri var mı? Hemen yapabilir miyim? Yoksa devlet benden hazır olan bir
Yardımcı oluyor. Yardımcı olunuyor. Yani sıkıntı yok.
hazır bir şey ister mi? Sistem ister mi?
Zaten adım adım gidecek. Onun için o aşamalarda onlar yaşanacak yani. Sıkıntı büyük değil.
Peki bu hobici tarzı yapan arkadaşlar için canlı mı satsınlar, yumurta mı satsınlar, döllü yumurtaya mı yönelsinler?
Aşılmayacak gibi değil. Tabii ki ana menü döllü yumurta damızlık ağırlıklı olmasında faydası var yani. Kendisi açısından da müşterisi açısından da hitap edebilir, cevap verebilir.
Örnek veriyorum, ben Kars'ta yaşıyorum. İstanbul'daki bir tane müşterime döllü yumurtayı yollayabiliyor muyum? Bu süreç nasıl oluyor mesela?
Tabii ki biz gönderiyoruz. Biz İstanbul'dan şu an Sivas'tayız ama İstanbul'dan Türkiye'nin her yerine hatta yurt dışına bile gönderiyorum. Sıkıntı yok.
Mesela o yolda döllü yumurta herhangi bir şey olmuyor değil mi?
Ya, ciddi bir şey olmuyor ya. Ufak tefek aksaklıklar yaşanıyor ama yapacak başka bir şey yok yani.
Peki şöyle bir soru sorsam, günde 50-60 tane yumurta alıyorum. Marketlere, manavlara, kasaplara, işte bu satabilecek yerlere versem bu tarz şekilde para kazanabilir miyim?
Ya arkadaşlar bu iş yeterince yayılmadı bakın. Damızlık ağırlıklı çalışmakta fayda var.
Evet.
Tamamen yayılması için. Ülke geneline, insanların bilinçlenmesi için.
Şimdi Ukrayna yumurtasının tanesi ortalama ne kadar?
Damızlık ağırlıkta olmalı. 3 TL şu an itibariyle.
Yemeklik yumurtanın paketini sen adama kaça vereceksin mesela?
5 TL.
Ya adam 5 liraya satıyor, sen belki onu 3 liraya 4 liraya vereceksin.
Veriyorum yani o istisnalar kaideyi bozuyor işte. Orada sıkıntı olmuyor. Ciddi üretimcilerden para bile almıyoruz. Gerçekten damızlık isteyen, kurmak isteyen arkadaşlara. Sadece yumurta satmıyoruz yani bilgi de veriyoruz.
Mesela Çin bıldırcını işi piyasada yoktu.
Bak şimdi
İnsanlar Talep gördü, arttırmaya başladı. Ekmek kazanan kazandı o işten.
Evet. Her işte öyledir yani.
Ukrayna da öyle, yeni başladı. Güzel bir müşterisi var.
Evet. Albenis oldu. Yani bizim bıldırcınlar bizim mutfağımıza giremedi arkadaşlar. Gramaj dolayısıyla çok düşüktü.
Peki etlik olarak düşünürsek?
Ya şimdi şöyle bir şey yapılsın. Tek kalem düşünülmesin arkadaşlar. Beslediğiniz hayvan hem ete hem yumurtaya hem de görsele hitap etmeli.
Evet.
Yani üçü bir arada olmalı.
Peki para var mı? Özetlemek gerekirse.
Tabii ki var. Yani öyle ahım şahım paraları da vaat etmem ama yani muhannete de muhtaç olmaz. Her şey
Mesela ek gelir olarak mı düşünelim yoksa bir asgari ücret getirir mi diyelim?
daha fazlasını getirir.
O zaman 3 ile 4, 3 ile 5 arası falan mı diyelim biz buna?
Evet. Ya şimdi yapmaktan yapmaya da fark var arkadaşlar.
Tabii.
Tabii o kaideyi bozuyor. Bir burcalama dönemi yaşanıyor. Ondan sonra normala dönüyor.
Ben mayalık yumurta almak istersem kaç dişiye bir erkek bırakmam gerekiyor?
3 dişi bir erkek şeklinde ayrı olmalı. Şimdi hala ben söylüyorum. 38 seneyi doldurdum. Adam hala akşam bile hatırı sayılır arkadaşımız diyor ki 7 dişi koydum, 3 erkek koydum bir göze. Ya diyorum olmaz öyle şey. Yok diyor, sorun yok diyor. Sen bilirsin dedim yani.
Peki mayalık yumurta için hangi aylar uygundur? Civciv için hangi aylar uygundur?
9'un çok doğru bir soru. Bizim makinelerimizde soğutucu sistem yoktur. Kışın dışarı yazın hayvanların bulunduğu yerin ısısı makineden fazla oluyor. Makine boşa çalışıyor. Öldürüyor.
Mayalık yumurtayı kaç aylık bıldırcından almam gerekiyor?
5-6 ay doldurmalı hayvan olgunlaşmalı yani. Gelişimini tamamlamış olmalı.
Mustafa sen şuraya otur. Benim yerime.
O da 5-6 ayı buluyor.
Yani
Bu güzel bilgileriniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
mayalık yumurta aynı zamanda döllü yumurta oluyor arkadaşlar.
Damızlık diyelim yani.
Evet.
Makineye konan yumurta diyelim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz sizlere.
Kolay gelsin herkese arkadaşlar.
Sivas'tan herkese selamlar olsun.